Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, zırh zırh şeyi göstereceğim e, size. E, nasıl zırh zırh müzesi diyelim. Şimdi yapmaya başlayalım. Önce bir altın koyacağız. Şöyle koyalım. Evet, bir tane şunu kır. He, doğru, pardon pardon yanlış yaptım. Ee, sonra arkadaşlar şuraya bir askılık. Zırh askısı. Sonra şurada bir kat daha yükseğe. Bir kat daha yükseğe. Oyuncu bir kat daha yükseğe yap. Heh, tamam. Sonra şöyle. Heh. Evet, sonra şuraya şey piston koyuyoruz. Ee, şunu, sonra şuraya cam koyuyoruz. Sonra zırhları koyuyoruz oraya arkadaşlar. Zırhları koymayı unuttuk. Koyalım. Evet. Bir de arkadaşlar size yaratıcılık modunda nasıl öldüğünü, ölündüğünü göstereceğim birazdan. Arkadaşlar şu şekilde piston camı içine soktu, koydu. Sonra tekrar cam koyup tekrar basıyoruz. Ve şimdi şuraları kıralım. Kıralım. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi camın içinde resmen zırh müzesi gibi bir şey. Neyse arkadaşlar, siz bunu yaparsınız. İsterseniz bütün bütün zırhları koyarak beşli de yapabilirsiniz. Neyse, şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi size şeyi göstereceğim. Yaratıcılık modunda nasıl ölebilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar önce düz dünyadayız biz bu, şu anda. Şöyle az önce yaptığımız o. Şöyle. Neyse. Yeri kazıyoruz arkadaşlar. Bir tane kazdık. Kazdık, kazdık, kazdık. Ve ölüyoruz arkadaşlar. Öldük. Gördüğünüz gibi yeniden doğuyor ve doğduk. Çukur nerede? Sola bak. Heh, şurada. Arkadaşlar bakın. Çukur şurada. Gördüğünüz gibi tekrar atlayalım. Bakın tekrar öldük. Resmen yer altı. Neyse. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Bir tek oradan düşünce uçarsanız, uçu, uçarsanız ölmüyorsunuz. Neyse tamam. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ee, like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Ee, like bombasını patlatmayı da unutmayın. Ve bye bye.
Bye bye.